Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere YouTube'da yayınladığımız videomuzu sadece istediğimiz kişilerin görmesini nasıl sağlayabiliriz onu göstereceğim. Bunun için YouTube kanalımızda mobil cihazlardan, yani tablet veya telefondan masaüstünü seçerek veya YouTube Studio Mobil'den hiç uğraşmak istemiyorsak da bilgisayardan YouTube kanalımızı açmamız gerekiyor. Çünkü video ayarlarına gireceğimiz için videonun içerisine girebilmemiz gerekiyor. Ben bu işlemlerime tabletten devam edeceğim. Sağ üst köşede bulunan kanal simgemize tıklayalım. YouTube Studio'ya giriyoruz. Sol tarafta bulunan içerik simgesine tıklayarak videolarımızı açalım. Burada videoya tıklayarak içerisine girelim. Kalem işaretine tıklıyoruz. Şu an videonun içerisindeyiz. Bu kanalı yan kanal olarak açtık. Dolayısıyla fazla video yok zaten. Burada videonun gizlilik ayarlarına geleceğiz. Tıklayalım. Burada gizlilik ayarlarından liste dışını seçmemiz gerekiyor. Eğer videomuzu sadece istediğimiz kişilerin görmesini istiyorsak, yani herkese açık yapmak istemiyorsak bunu seçmemiz gerekiyor. Liste dışını seçtiğimiz zaman da videonun URL'sini gönderdiğimiz kişiler sadece videoyu izleyebilecek. Yani kimse göremeyecek. Liste dışı seçtiğimiz videolar kanalımızın videolar kısmında görünmez. Liste dışı videoları biz herkes açık bir oynatma listesinde paylaşmadığımız sürece bu videoları kimse göremez. URL'sini paylaştığımız arkadaşlarımız veya görmesini istediğimiz kişiler videolarımızı görebiliyor. Bunun için de gizlilik ayarlarından liste dışını seçmemiz gerekiyor. Ve sonra bittiği tıklayalım. Ve kaydet. Şu an videomuz liste dışı olarak yayınlanmış durumda. Bunun URL'sini istediğimiz arkadaşlarımızla paylaşabiliriz. Bunun için de sağ tarafta bulunan video bağlantısı kopyala var. Bunu tıklayalım.
Bu bağlantıyı videoyu görmesini istediğimiz kişilere gönderebiliriz. Yani başkaları YouTube kanalımıza girdiği zaman bu videoyu göremeyecekler. Kısacası videolarımızı herkesin görmesini istemiyorsak, belli kişilerin görmesini istiyorsak bunun liste dışı yapmamız gerekiyor ve bağlantısını videomuzu görmesini istediğimiz kişilerle paylaşmamız gerekiyor. Bu videoyu videolarımızdan birine yapılan yorum üzerine yaptık. Sizin de bu tür sorularınız varsa ve video yapılmasını istiyorsanız, daha iyi anlamak istiyorsanız bunu lütfen yoruma yazın.
Videolarda genelde sesimde bir pürüz olabiliyor. Kekeleme, kelimeleri yuvarlama veya kelimeleri yutma, hızlı konuşma, yavaş konuşma, sesimin yükselip alçalması, ani yükselme alçalmalar, bazı kelimelerimin anlaşılamaması, konuşmamdaki bu bozukluklar tamamen rahatsızlığımla alakalı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.